İyi akşamlar sevgili seyirciler. 2021-2022 sezonuyla karşınızdayız. İlk maç Beşiktaş Çaykur Rizespor maçıydı. Geçen senenin şampiyonu Beşiktaş 3-0'lık net bir skorla 3 puanın sahibi oldu.
Evet, 2021-2022 sezonu açılış maçında son şampiyon Beşiktaş evinde misafir ettiği Karadeniz ekibi Çaykur Rizespor'u net bir skorla 3-0 yendi. Beşiktaş kaldığı yerden devam ediyor. Sanki lig bitmemiş gibi bu akşam da hem hocasıyla hem futbolcusuyla maça çok iyi hazırlanmış. Deplasman ekibi Rizespor'a değinmek gerekirse onlar da aslında bir puana gelmiş gibi gözükse de galibiyeti isteyen takımdı. Ama tabii ki buradaki Beşiktaş'ın yetenekli oyuncuları ve yetenekli ayakları işin skorunu belirlemiş oldu. Diğer taraftan bakılırsa eğer Beşiktaş'ın yeni transferleri Salih Uçan ve Kenan Karaman biraz takıma alışmamış gibi gözüküyor daha henüz. Motivasyonları biraz düşüktü. Özellikle Salih'in ve Kenan'ın yakaladığı ilk yarıda birkaç pozisyonlarda tecrübesi olmasına rağmen işte takımı tanımamaktan dolayı birçok fırsatı ilk yarıda kaçırdılar.
Bu konuda şöyle de söylemek istiyorum. İlk maç Beşiktaş çok bir hazırlık maçı yapmadı. Toplam 3 maça çıktı. Raşit Ghezzal işte bu hafta içinde bitti. Kenan Karaman ve Salih Uçan daha sezon bitince belliydi ama işte takıma tam olarak motive olamaması, tanımamaları ilk yarıda bayağı etkili oldu. Daha sonra ikinci yarıda biraz daha diri olarak başladı Beşiktaş. İlk yarıda ilk golden sonra verdiği iki tane net pozisyon var. Ama işte Çaykur Rizespor'un değerlendiremediği pozisyonlar yine tecrübeli ayak olan Mehmet Topal'la gerçekleşti. Yine güzel zevkli bir maçtı. Seyircilerin olması ayrı bir öneme sahipti. Uzun zamandır seyirciyle izlemeye özlemişiz. Yeşil sahaları özlemişiz. 1,5 sene oldu neredeyse.
Tabii futbolun zevki seyirciden kaynaklanıyor. Seyirci olunca daha güzel oluyor. Futbolcu, oyuncu saha içerisinde oynadığı futboldan da zevk alıyor. Beşiktaş zaten 9. dakikada N'Koudou'yla bulduğu golle aslında perdeyi sezonu golle açmış oldu.
N'Koudou'nun attığı golden sonra tabii ki Rizespor'un ilk yarıda yakaladığı özellikle ilk 15-20 dakika içerisinde net fırsatları da vardı Alper Potuk'la falan ama değerlendiremediler. Tabii ki dediğim gibi bunlar da tecrübeye dayalı. Rizespor'da yeni transferlerin takıma alışması tabii ki biraz zaman istiyor. Çok ilerleyen haftaya ihtiyaçları var gibi gözüküyor. Tabii ki burada değinmek gerekirse ilk yarıda Rizesporlu oyuncu Sabo'nun rakibine yaptığı 35. dakikada ikinci bir hareket vardı. Daha ondan önce 2-3 dakika önce Beşiktaşlı Sosa'ya yaptığı müdahaleden dolayı sarı kart görmüştü. 35. dakikada aynı müdahaleyi yaptı ama maçın hakemi Zorbay Küçük bunu es geçti. Bana göre 35. dakikada Rizespor'un 10 kişi kalması gerekiyordu. Tabii ki burada VAR'ın da devreye girmesi lazımdı. Enteresan bir şekilde VAR devreye girmedi. Bana göre bu sezonda yine biraz VAR'ın da konuşulacağı düşünüyorum ben. Tabii ki Beşiktaş ilk yarıyı dediğim gibi deneyimli oyuncusu N'Koudou'nun bulduğu golle soyunma odasına 1-0 girdi. Sergen Hoca'yla lige çok iyi başlangıç yaptılar. Güzel de futbol oynadılar. Dediğim gibi seyirci de güzeldi. Futbolcular hem seyirci de futbolu özlemiş gibiydi. İkinci yarının başlamasıyla birlikte takımın emektar oyuncusu kaptanı Atiba 51. dakikada zaten skoru belirlemiş oldu. 2-0 yaptılar. 2-0'dan sonra da Rizespor'un yine atakları vardı ama Alper Potuk'la özellikle çok mücadele verdi gol atmak için. Beşiktaş'ın da tabii ki gün geçtikçe kalesinde güven veren bir Ersin var. Ersin de birçok pozisyonun Rize'nin ataklarına izin vermediler. Maçın son bitme anında 92. dakikada Gökhan'ın şutu Rizeli kaleciden geri döndü. Deneyimli ayak, işte deneyim buradan geliyor. Larin skoru 3 belirlemiş oldu. Beşiktaş sezona iyi başladı. 3-0'la net bir 3 puanı almış oldu. Dediğim gibi Sergen Hoca ve öğrencileri kaldığı yerden devam ediyor. Beşiktaş önümüzdeki hafta Gaziantep deplasmanına gidiyor. Rize'de evinde Fatih Karagümrük'ü misafir edecek.
Şimdi burada Atiba'ya ayrı bir parantez açmak istiyorum. 35-38 yaşında pardon Atiba. Çoğu insana, çoğu sporcuya örnek olması durumunda aslında ama pek değeri bilinmiyor sanki biraz. Şimdi 35 yaşında, 34 yaşında futbol rakamlar var. Atiba 40 yaşında olmasına rağmen hala 87 dakika top oynayabiliyor. Yani bıraksanız bir <laughs> 90-95 dakikada oynardı. Ama tabii ister istemez yaşında verdiği şeyle biraz daha durulmuş gibi. O da sanırım maç eksikliğinden kaynaklı ileride de düzelecektir diye düşünüyorum.
Ya bana göre de Atiba Türkiye'ye gelmiş en iyi yabancılar arasında sayılı futbolculardan bir tanesi. Aldığı paranın da hakkını veriyor. Yaptığı antrenmanın da, oynadığı maçın da her şeyin hakkını veriyor. İşte Avrupalı futbolcularda disiplin, emek daha önemli. Bizim oyuncularımız gibi değil. Bizim oyuncularımız dediğiniz gibi yaş 30'dan sonra her şeyler dökülmeye başlıyor. Biraz da çok para kazanınca zaten her şeyi bırakıyorlar. Tecrübe budur, disiplin budur. Zaten profesyonellik Atiba'nın yaptığıdır. Dediğim gibi Atiba Türkiye'ye gelmiş geçmiş bana göre Alex, Galatasaray'ın eski oyuncusu Hacı ve Atiba üçünü sayabilirim. Zaten ülkemize gelen birçok futbolcu da belli bir yaştan sonra niye geldiği herkes kamuoyu tarafından biliniyor. Tek dertleri paradan başka bir şey değil.
Bir takım istatistikler vermek istiyorum. Genel olarak %51 toplu oynama yüzdesi var. İkili mücadeleyi kazanma Çaykur Rizespor'da burada %52'de. Hava topu mücadelesinde Beşiktaş %58'de önde ve kornerlerde 5'e 4 hemen hemen yakın bir şey var. Durum söz konusu. Bunun dışında Beşiktaş'ın oynadığı futbolda geçecek olursak Rizespor'a değinmek istiyorum biraz da. Rizespor 18 tane futbolcusuyla yani 18 futbolcu değiştirilmiş gibi bir söylem var Bülent Uygun tarafından. Şimdi bunu yenilginin sebebini de bunu düşüneceklerini düşünüyorum daha doğrusu. Bunu söyleyeceklerini düşünüyorum.
Ya bana göre Rizespor'un daha önceki başkanı Hasan Kartal bu takıma geçen sezon ve daha önceki sezonlarda çok emek harcadı. Çok da paralar harcadı aslında. Deneyimli bir başkandı. Hasan Başkan'ın bırakmasıyla birlikte yeni yönetim ve tabii ki Bülent Hoca'yla devam kararı aldıktan sonra yeni sezonda da bir takım değişiklikler elbette olacaktı. Aslında bu akşam Rizespor kötü oynamadı. Bana göre de ileriki haftalarda daha da toparlayacaklar gibi geliyor. Tabii ki bu da Bülent Hoca'nın deneyimi ve başarısını gösterecek. Eğer ki birkaç hafta içerisinde alacakları mağlubiyetler veya kötü skorlarla Bülent Hoca'nın da yol ayrımına gireceğini işaret eder. Çünkü büyük bir risk takım yeniden baştan aşağı kurmak, oyuncular birbirine alıştırmak, ilk 11 kurmak zor. Bir hoca için de zor. Dediğim gibi Rizespor yeni başkanıyla, yeni oyuncularıyla yeni bir lige başladı. Zaten Süper Lig'in de deneyimli takımlarından oynadıkları futboluyla beraber senelerdir zevk veren bir ekip. Birçok büyük takımı da hem deplasmanda hem kendi evinde zorlayan bir takım. Lige de bana göre renk veriyor. Tabii ki Bülent Hoca'nın bir sezon dediğimiz gibi yeni oyuncularla biraz daha işi zor gibi.
Çaykur Rizespor'un isabetli hiç şutu yok.
Beşiktaş'ın isabetli şut oranı 6. 19 şut çekmiş, 6'sı isabetli. Bunun zaten 3'ü gol oldu. Diğer taraftan Rizespor 3 tane şut çekmiş. İsabetli şut yok. Ceza sahası içinden şut çekmesine rağmen golü bulamadı tabii. Yani bu da Rizespor için büyük bir dezavantaj. Yani şimdi Gökhan Gönül ve sanırım Caner'le de anlaşma sağladılar. Onlar belki biraz katkı verebilir ama hücum hattında büyük bir sorun var bence.
Ya zaten bu akşam Alper Potuk dediğim gibi çok çaba harcadı ama olmadı. Yalnız kaldı. Belki dediğiniz gibi Caner ve Gökhan Gönül'ün takıma takviye olmasıyla birlikte biraz daha canlanır. Az önce de söylediğim gibi Rizespor iyi bir takım, iyi bir ekip. Birkaç hafta içerisinde ben toparlanacağını düşünüyorum. Tabii ki bu akşam şut çekme sayısında Rizespor azdı. Fazla bir fırsat bulamadı. Tabii ki burada da Beşiktaş'ın defansını çöpe atmamak lazım. Özellikle ilk yarıda deneyimli defans oyuncusu Vida'nın birçok pozisyonda Alper Potuk'a izin vermediğini de gördük. Tabii ki dediğim gibi Beşiktaş deneyimli bir takım. Ligin son şampiyonu. Evinde de oynadı. Rahat da bir galibiyet aldı. Bu da çok büyük etkendi. Rizespor'un bana göre ki en büyük eksi negatif avantajı Beşiktaş'la ilk hafta deplasmanda oynamasıydı. İyi bir başlangıç yapamadılar. Ama ben Rizespor'un ileriki haftalarda ben toparlanacağını düşünüyorum. Yine bu sezonun adını sık sık söz edeceğimiz bir takım olur.
Geçen sene çıkan takımlardan Gaziantep, Fatih Karagümrük, Hatayspor yarın maçları var. Fatih Karagümrük Gaziantep'te oynuyor. Hatayspor Kasımpaşa'yla oynuyor. Altay'da Kayserispor'la oynuyor. Altay bu sene çıkan bir takım. Bakalım orada neler yaşayacağız. İnşallah zevkli bir hafta geçiririz. Zevkli bir sezon geçiririz daha doğrusu. Pandemide bitip tüm seyircilere kavuşuruz diye temenni ediyor. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar herkese.